Anlatamayınca burada ne işin var diyor. O anlamda tarihini bilmeyen geleceğinden emin olamaz. Gerçekten bu programı Romana'da işte Japonlar diyor ki siz diyor çocukları Çanakkale'ye mutlaka götürün, görsün orayı diyor. Orada neler yaşanmış. İnsanlar orada diyor biraz sonra öleceğini biliyor ama beş dakika sonra bir, bir an sonra öleceğini biliyor ve kendini hiç çekinmeden tekrar ileri atlıyor, atlıyor, atlıyor ve can veriyor. Gerçekten orada imanla sanayinin, teknolojinin e, savaşı vardı. Allah yardım etti atalarımıza ve Allah hamdolsun bugün Anadolu'da huzur içerisinde yaşıyorsak onların sayesinde İnşallah çok kıymetli yazarımız bu konuları ayrıntılı bir şekilde bize işleyecekler. Ama şüphesiz değerli arkadaşlar bunu her platformda işlememiz lazım. Kendimiz için, çocuklarımız için ve bu vesileyle bu programı hazırlayan çok değerli dernek başkanına, yardım eden herkese çok teşekkür ediyorum. Buraya gelip katılarak buna destek verdiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Ve tekrar arkadaşlara teşekkür ediyorum. Beni mahcup ettiler. Ve hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, var olun.
Kaymakamımıza teşekkür ediyoruz. Güzel vatanımıza daha iyi hizmetlerde bulunabilmesi niyetiyle ileride kendisine valimiz olarak hitap etmek isteriz. Şimdi Ahsen ELEĞLER kardeşimizi Çanakkale şiirini okuması için kürsüye davet ediyorum.
Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Ne hayasızca tehaşşüt ki ufuklar kapalı. Nerede? Gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı. Dedirir, yırtıcı, his yoksulu, sırtlan kümesi. Varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi. Eski dünya, yeni dünya, bütün akvam beşer. Kaynıyor kum gibi, tufan gibi mahşer mahşer. Yedi iklimi cihanın duruyor karşısında. Avustralya ile beraber bakıyorsun. Kanada, çehreler başka.
İnsanlar, deriler rengarenk. Sade bir hadise var ortada, vahşetler denk. Kimi Hindu, kimi yamyam, kimi bilmem ne bela. Hani çağına da zuldür bu rezil istila. Ah, o yirminci asır yok mu? O mahluki asil. Ne kadar gözdesi mevcut ise hakkıyla sefil. Kustu Mehmetçiğin aylarca durup karşısında. Döktü karnındaki esrarı hayasızcasına. Maske yırtılmasa hala bize afetti o yüz. Medeniyet denilen kahpe, hakikat, yüzsüz. Sonra merhumdaki tahribe müekkel esbab. Öyle müthiş ki, öyle müthiş ki eder her biri bir mülki haram. Öteden sayfalar parçalıyor afakı. Beriden zelzeleler kaldırıyor afakı. Bomba şimşekleri beyninden inip her siperin, sönüyor göğsünün üstünde o aslan neferin. Yerin altında cehennem gibi binlerce lav. Atılan her lavın yaktığı yüzlerce adam. Ölüm indirmede gökten, ölü püskürmede yer. O ne müthiş tipidir savrulur enkaz-ı beşer. Kafa, göz, gövde, bacak, kol, çene, parmak, el, ayak. Boşanır sırtları vadide sağanak sağanak. Saçıyor zırha bürünmüş de ona mert eller. Yıldırım yaylımı tufanlar, alevden seller. Veriyor yangını durmuş da açık sinelere. Sürü halinde gezerken sayısız teyyare. Top tüfekten daha sık, gülle yağan mermiler. Kahraman orduyu seyretti bu tehdide gülen. Ne çelik tabyalar ister, ne siner hasmından. Alınır kale göğsündeki kat kat iman. Hangi kuvvet onu haşa edecek kahrına rağmen? Çünkü tevfizi ilahi o metin istihkam. Sarılır, indirilir belki müstahkemden. Beşerin azmini tevkif edemez suni beşer. Bu göğüslerse hüdamı ebedi serhat değil. O benim suni ebediyim. Onu çiğnetme dedi. Asım'ın nesli diyordum ya. Nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu Çiğnetmeyecek. Şu eda gövdesi baksana dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Vurulup tertemiz alnından uzanmış yatıyor. Bir hilal uğruna ya Rab, ne güneşler batıyor. Ey bu topraklar için toprağa düşmüş asker. Gökten ecdad inerek öpse o pak alnı değer. Ne büyüksün ki kanın kurtarıyor tevhidi. Bedrin arslanları ancak bu kadar şanlıydı. Sana dar gelmeyecek makberi kimler katsın? Gömelim gel seni tarihe desem sığmazsın. Her merk ettiğine edvardır, edvara da yetmez o kitap. Seni ancak ebediyetler eder istiyor. Bu taşındır, bu taşındır diyerek Kabe'yi diksen başına. Ruhumun vahyini duysan da geçirsen taşına. Sonra gök kubbeye alsan da rida namiyle, kanayan mahkeme çeksen bütün ecraniyle. Mor bulutlarla açık türbene çatsan da tavan, yedi kandilli Süreyya'yı uzatsan oradan. Sen bu avizenin altında bürünmüş kanla uzanırken, gece mehtabı getirsem yanına, türbedarım gibi ta fecre kadar bekletsem, küllenen mavi akşamları sarsam yanına, gündüzün fecriyle avizeni nevriz etsem, yine bir şey yapabildim diyemem hatırana. Sen ki son ehli zalimin kırarak sabretini, şarkın en sevgili sultanı, Selahaddin'i, kılıç arslan gibi iclaline ettin hayran. Sen ki İslam'ı kuşatmış boğuyorken hüsran, o demir çemberi göğsünde kırıp parçaladın. Sen ki asara gömülsen taşacaksın. Heyhat! Sana gelmez bu ufuklar, seni almaz bu cihan. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana avucunu açmış duruyor peygamber. Sana avucunu açmış duruyor peygamber.
Ahsen ELEĞLER kardeşimize teşekkür ederim.
Evet, Çanakkale Zaferi, Üstad Mehmet Akif'in duygu sahne altında yazmış olduğu bu ressamdaki gibi bir yönüyle Bedir mücadelesine benzer. Şimdi de burada bulunmamızın esas gayesi olan Çanakkale Zaferi ve Zaferi ruhunun şiirleri ve yayınlanmış eserleriyle gençliğimizi aşılamayı hedefleyen tarihçi yazar Sayın Ekrem Şama Beyefendi'yi konferans konuşması yapmak için kürsüye davet ediyorum.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Felem taktuluhum velakinnallaha katelehum ve ma rameyte iz rameyte velakinnallaha rama ve liyubliyel müminine minhu belaen hasena innallaha semi'un alim. Zalikum ve ennallaha muhinu keydil kafirin. Sadakallahul azim. Muhterem Kaymakamımız, Sevgi Çınarı Derneğimizin muhterem başkan ve yöneticileri, protokolümüzdeki muhterem zevat, salonumuzu dolduran muhterem hanımefendiler, gençler, çocuklar, beyefendiler. Böyle anlamlı bir geceyi tanzim etmiş olmalarından dolayı Sevgi Çınarı'na teşekkür ederken sizlere de hoş geldiniz diyorum. doksan sekiz yıl önce dünyayı derinden etkileyen, İslam dünyasının yeniden oluşmasına sebep olan, imparatorlukları tarihe gömen ve de maneviyatın önemini gün yüzüne açık bir şekilde çıkaran Çanakkale konusunu konuşacağız. Muhterem misafirler, hemen ifade ediyorum, çok duygulu sahneler var. Sayısız duygulu, insanı ağlatıcı sahneler var. Ama kardeşlerim, ben ağlayacaksam, siz ağlayacaksanız, birbirimizi ağlatmak gaye olacaksa ağlatırız. Gayet kolay bir şekilde. Ama çıkınca ne kalacak? Ne ders alacağız? Hangi ibretler alacağız? İşte önemli olan budur. O bakımdan duygu birikimi için, ağlamak için, ağlatmak için konuşmayacağım. İbret almak için, İbretli olayları öne çıkarmak için yolumuzu aydınlatacak bir takım geçmişteki olayları günümüze taşımak için konuşacağız. Zaten bunu yapmaz isek Çanakkale'nin ne önemi var? Olmuş bitmiş, doksan sekiz yıl önce vuran vurmuş, kıran kırmış, olmuş bitmiş ama ibret almak tarihimizde esastır. İşte bu sunumumuzu da, da ibret almak için yön